Ballı mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün sizlerle hem çok lezzetli hem de çok sağlıklı mercimekten bir cips tarifi vereceğim. Şimdi isterseniz başlayalım. Öncelikle burada geceden ıslattığımız bir buçuk su bardağı kırmızı mercimeğimiz var. Güzelce ıslattık ve suyunu süzdük. Şimdi bunu rondomuza alıyoruz. Şimdi mercimeklerimizi iyicene püre gibi oluncaya kadar rondodan geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi güzelce çekiyoruz. Güzelce püre kıvamına getirdim arkadaşlar. Şimdi diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Şimdi baharatlarımı ekleyeceğim. iki yemek kaşığı mavi haşhaş, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı da pul biberimiz var. Bütün baharatlarımızı içine ekliyoruz. Şöyle. Ve üzerine bir tatlı kaşığı şöyle e, salça ekliyoruz. üç yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyoruz. Bütün malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdım arkadaşlar. Şimdi yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dökeceğiz. Şöyle bir aparatla e, tepsinin her yerine harcını güzel bir şekilde yayıyoruz. Evet arkadaşlar, tepsimize güzel bir şekilde, nazik bir şekilde yaydık. Şimdi e, bıçakla kesiyoruz şöyle uzunlamasına. Şimdi böyle kare kare kestik. Yaptığımız karelerin ortasından da böyle kesiyoruz. Bu şekilde böyle üçgen üçgen oluyor. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz yani. Şimdi yüz seksen derece fırında önceden ısıtılmış fırına otuz dakika pişirmeye gönderiyoruz. Cipslerimiz fırından çıktı arkadaşlar. Gerçekten harika görünüyor. Şimdi kestiğimiz yerlerden nazikçe alıyoruz. Cipslerimi güzel bir şekilde kestim arkadaşlar. Sunum tabağıma aldım. Ben şöyle yanına yoğurt sos da yaptım. Gerçekten şöyle harika gözüküyor. Hemen şöyle bir tadına bakmak istiyorum.
Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Hem çok lezzetli hem çok az malzemeli hem de aşırı sağlıklı. Diyet yapanlar için çok uygun bu tarif. Canınız cips istiyorsa ama zararlı diye yemiyorsanız bu tarifi deneyebilirsiniz. Gerçekten hem tadı hem şekli hem de içine giren malzeme çok güzel. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.